Daha fazla konuşma.
Hazal. Hazal.
Ne yapıyordun sen burada? Neye bakıyordun?
Bir şeye bakmıyorum kızım. Hadi gel, gel gidelim yavrum.
Hayır, ben de bakacağım.
Hazal lütfen. Lütfen bir şey yok. Gidelim anneciğim.
Bırakır mısın anne?
Hazal.
Hazal'a da bana da bunu yapmayacaksın. Oyun öyle olmaz. Öyle olur Kerim Kaleli.
Bırakır mısın? Anne bırak dedim.
Hazal lütfen. Hazal. Hazal. Hazal lütfen.
Ne yapıyordunuz siz? Ha? Ne yapıyordunuz siz? Ne yapıyordunuz? Cevap versenize. Ya konuşsanıza. Cevap verin. Ne yapıyordunuz? Ne yapıyordunuz? Ha? Cevap ver. Ne yapıyordunuz? Ne yapıyordunuz? Ha? Ne yapıyordunuz? Sen bu kızla burada ne yapıyordun? Ne yapıyordunuz? Sen ne yapıyordun bununla burada ha? Sen benim nişanlımla burada ne yapıyordun? Ha? Öpüşüyor muydunuz? Ne yapıyordunuz?
Hazal gerçekten bir şey yapmıyorduk. Yani düşündüğün gibi değil. Hiçbir şey yoktu ortada.
Daha ne olacak ya? Daha ne olacak ya? Daha ne olacak baba? Hazal, ne olacak? Bırak diyorum, bırak! Bırak, bırak dedim. Daha ne olacak? Ya ne yapacak? Bırak saçımı, tamam bırakın. Daha ne olacak? Düşündüğün gibi bir şey yok diyorum. Tamam, tamam. Ya bırak diyorum, bırak! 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 Anne bırak! Bırak!
Hazal yeter lütfen.
Bırak anne, bırak! Anne bırak!
Yeter. Hazal yeter.
Hazal.
Vurdun bana.
Hazal. Ben bırak diye
Sen ona kızacağına bana vurdun ya. Bana.
yemin ederim canını acıtmak için değil Hazal.
Acıttın ama. Çok acıttın hem de. Bence sen artık bir karar ver. Ben miyim senin kızın? Yoksa o mu?
İyi misin?
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Ne oldu ya? Ne bu hal?
Kızına sor. İçeride Kerim'le bir haltlar karıştırıyorlardı.
Ne dönüyor burada?
Duru. Ben sana açık açık sordum. Niye söylemedin Kerim'le aranda bir şey olduğunu?
Aramızda bir şey yok çünkü.
Nasıl yok? Gözümle gördüm. Gözümle gördüm. Kerim'le aranızda gizli bir ilişki var.
Gizli bir ilişkim falan yok benim. Gizli işler çeviren kişi Kerim. Ben de bugün onun maskesi düşecek dedim ve öyle oldu. Herkes onun ikili oynadığını gördü.
Nasıl yani? Bütün bunlar planlı mıydı? Hazal görsün diye mi yaptın?
Hayır yani benim derdim Kerim'leydi. Ben asla Hazal görsün istemedim. Ya az önce burada olanlar...
Az önce burada olanlar rezillikti. Hazal'ı mahvettiniz.
Melike Hanım, bakın kızınıza sözler veren, onunla evlenmeye kalkan kişi ben değilim. Eğer birine hesap soracaksanız o kişi Kerim.
Ona da sıra gelecek. Kerim'e de bunun hesabını soracağım ama önce sen bu gece burada olan her şeyi açık açık anlatacaksın bana.
Ben kimseye hesap vermek zorunda değilim.
Hazal şirkete ortak olduğu için yaptın değil mi? Ona bilendin. Kerim'i de onun elinden alırsam intikamımı alırım diye düşündün değil mi?
Bunu söylediğinize çok pişman olacaksınız.
Ne oluyor burada? Duru nerede?
Gitti.